Malumunuz büyük bir afet yaşadık, deprem afeti. Kederli bir süreç yaşadık milletçe, milletçe el ele, omuz omuza bu süreci atlatmak için çalıştık. Depremin ilk anından itibaren AFAD, Kızılay, ülkü ocaklarımız, bölge başkanlıklarımız ne yapabiliriz onun derdine düştük. Burada Bülent Gündüz ağabeyimiz var. AFAD gönüllüsü, AFAD uzmanı. Deprem bölgesinde otuz beş, otuz beş miydi Bülent abi? otuz beş vatandaşımızı enkaz altından canlı olarak çık-, çıkardı. Depremin ilk anından itibaren Lokman Ünal iki vinç gönderdi. Fatih Çıtak on bin adet uyku tulumu gönderdi. Bu söylediklerim arkadaşlar Kaymakamlık Sosyal Hizmetler Gökhan Bayram'dan teyit edebilirsiniz. Bunu, bu, bu rakamların hiçbirisinde bir abartı yok. on bin adet uyku tulumu gönderdi. Zülküf Çakmak iki hafta boyunca bölgede kalıp köy köy gezdi. Nuri Köksal bir ayakkabı firmasından bin adet ayakkabı gönderdi. Elazığlılar Dernek Başkanı, aynı zamanda ilçe başkan yardımcımız Vural Alp beş yüz ısıtıcı gönderdi. Bir tır su gönderdi. Bunun dışında bölge başkanlıkla Yüksel Derse Soğanlık'tan bin üç yüz elli adet yatak, çadır bezi gönderdi. Ç-, e, pratik yatak gönderdi. Bütün bölge teşkilatlarımız. Oğuzhan İnci Soğanlık'ta geçen hafta iki tır daha gönderdik. Deprem bitti ama deprem yardımlarımız hala devam ediyor. Bu cumartesi günü de tekrardan bir tır daha gönderiyoruz deprem bölgesine. Milletimizin yardıma ihtiyaç duyduğu her yerde biz ülkücü hareket olarak milletimizin emrindeyiz. Milletimizin yanındayız ve yoğun bir sürecin ardından malumunuz bir seçim sürecini yaşamaktayız. Seçim sürecinde Kartal'da ülkücü hareketin şahlanışına herkes tanık olacak. Allah'ın izniyle biz birinci bölgeden beş veya altı vekil çıkaracağımızı düşünüyoruz. İnşallah daha yüksek sayıda vekil çıkartırız. Parlamentoda güçlü bir Milliyetçi Hareket Partisi gerek terörle mücadelede gerek FETÖ'yle mücadelede her zaman belirleyici olacaktır. Bundan dolayı ben sizin vasıtanızla vatandaşlarımızdan Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a, milletvekili seçimlerinde de parlamentoda güçlü bir Milliyetçi Hareket Partisi olması için Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy vermelerini rica ediyorum. Hiç Genel Başkanımız bugüne kadar on beş Temmuz sürecinden beri hiçbir şekilde koltuk pazarlığı yapmamıştır. Hiçbir makam, hiçbir mevki, hiçbir bakanlığın peşinde olmamıştır.
Makam mevki peşinde olmayan bu hareket parlamentoda daha güçlü olmayı hak ediyor. Bundan sonraki süreçte genel seçimlerden sonra biz devam edeceğiz. Seçim süreci bizim için bitmeyecek. Kartal yerelinde Kartal Belediyesi'ni Cumhur İttifakı olarak kazanacağız. Belediye bir sene sonra Cumhur İttifakı'nın belediyesi olacak. Buna hepiniz şahit olacaksınız. Bunun için elimizden geleni yapacağız. Belediyenin faaliyetlerinden hiç memnun değiliz arkadaşlar. Belediyenin, Kartal Belediyesi'nin, özellikle siz basın emekçileri, bir basın lokali olsa Kartal'da, altında matbaa, üzerinde sinevizyon gösterileri yapabileceğiniz sizler için küçük odaların hazırlandığı, çalışmanızı kolaylaştıracak kötü mü olur? Bir basın lokali hazırlayamayan bir belediye, deniz kenarında olan bir Kartal'da Kartallılar denize giremiyor. Deniz yok Kartal'da. Sosyal ve kültürel olarak beş tane çay bahçesi, beş tane kafe, başka da hiçbir şey yok. yüz metrelik bir caddesi var Kartal'ın, bir sokağı var. O da meyhane yapılmış durumda. Saat dokuzdan sonra hiçbir vatandaşımız çoluğuyla çocuğuyla Kartal'da gezemiyor. Bunlar, bunları temin etmek için bunları temin etmek için atomu parçalamaya gerek yok. Bunlar insan ihtiyacı. Sosyal ve kültürel olarak Kartal'da nasıl etkin olabiliriz? Bunun mücadelesini vereceğiz. Bir sene sonra da belediyeyi aldıktan sonra Kartal Milliyetçi Hareket Partisi ve Cumhur İttifakı olarak nasıl Kartal'da değişim olacağını hepiniz müşahede edeceksiniz. Allah'ın izniyle bunu başaracağız. Başka bir alternatif düşünmüyorum. Çünkü belediye bu kadar başarısız bir belediyenin elinden biz bu belediyeyi alamazsak bu da bizim başarısızlığımız olacaktır. Ben e, söyleyeceklerim bundan ibaret. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sorusu olan varsa gerek vekillerimize gerek şahsıma partim adına cevaplamaya hazırım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Allah yar ve yardımcınız olsun. Sayın vekilim, değerli vekil adaylarım. İnşallah sizleri de Ankara'da göreceğiz. Ankara'da ziyaretinize geleceğiz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Ağzınıza sağlık başkanım. Teşekkür ederiz.